Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber takas yapacağız. Hangi renk olsun kanka? Yani bir rengi olması gerekiyor.
Ne?
Hani bir rengi olması gerekiyor yani.
Tamam, mavi olsun.
Tamam. Hadi. Heh. Hadi bismillah. Ne verebilirim? Bunu verebilirim.
Mavi renkli bir şey mi?
Evet, mavi, sadece mavi renkler. Oo.
Olur mu?
Olur olur.
Alacak alacak. Oy, soy tilkisi verdi. Çok iyi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Böyle yapacağız. He.
Şimdi renk yeşil olsun.
Tamam, yeşil.
Yeşil, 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 yeşil.
Oğlum bende yeşil hiçbir şey yok mu lan?
Al.
Al. Bir dakika.
Oğlum bunun rengi yeşil mi?
Oğlum göbeğinde yeşil var.
Öyle bir şey mi var oğlum?
Ama göbeğinde yeşil var.
Neyse hadi ver hadi. Tamam, neon o da olur. Neon doğan da olur.
Tamam.
Tamam şimdi kırmızı.
Kırmızı. He.
Bakalım kırmızı ne var?
Serçe. <laughs>
Bak hadi oyuncak ayı. Bu ne oğlum? Serçe veriyor ya. Ya.
Daha dur dur, değiştiriyorum şaka yap.
Serçe veriyor. Ben burada bana oyuncak ayı veriyorum. Adam bana serçe veriyor. Güzel bir şey versene oğlum bana.
He. Kırmızı. Kırmızı. Neşeli'yi vereyim. <laughs>
Oğlum bunun rengi Neşile veriyor oğlum. Kırmızı bir şey ver.
Neşile ne oğlum? <laughs>
Mesela şey tilkisi olabilir. Şaka.
Ne tilkisi olabilir?
Böyle sen biliyorsun ateş tilkisi var ya, bir tane tilki var ya.
Oğlum bende hiç kırmızı yok.
Almış ya. Şaka yaptım şey.
Al bunu vereyim bari.
Lan mavi veriyor oğlum bu ne?
Aa, oğlum bende kırmızı yok ki. Kırmızı olan bu var.
Ya tamam. Tom veriyor. Ya boş ver, tamam şey olsun. Başka renk olsun.
Tamam.
Ne olsun?
Yeşil ben tekrardan.
Yeşil yaptık ya.
He. Sarı.
Beyaz olsun.
Tamam hadi beyaz.
Beyaz.
Sen ne veriyorsun?
Bu olmaz.
Ha.
Al.
Ah.
Vorser tavuğum var benim.
Var mı? He.
Bakayım var mı? Ya da sen Volser tavuğu ver. Volser tavuğu ver. Yok herhalde Volser tavuğu.
Varsa geri vereceksin.
Ver. Volser tavuğu ver. Heh, tamam. Oldu.
Aga şimdi ikişer ikişer yapacağız.
Şey
Hani seçilen bir renkten iki iki yapacağız.
başka ne olsun?
Siyah.
Tam sarı.
Hadi.
Sarı. Tam siyah olsun tamam.
Tamam sarı. Hadi tamam.
Tam siyah olsun.
Tamam.
Al.
Bir daha hemen seçiyorum. Kara panter.
Kara panter, Z panter var mı?
Yok. Sattım ben onu. Neyse hadi.
Neyse ikisi de efsanevi bari.
Evet, adaletliyim.
Ama seninki binek bana geri ver.
<laughs> Yok öyle bir şey yok. Oğlum biz ikişer ikişer yapacaktık.
Hadi.
Tamam siyah. Ha tamam siyah. Şu an rengimiz.
Hadi kahverengi.
Tamam. Renkleri seçiyorum.
Dostum Leoperer veriyorum.
O ne lan?
Ne verdim ben sence?
Ne verdin lan?
Dostum Leopard. Ya oğlum kahverengi diyor, adam bana siyah veriyor.
He kahverengi miydi? Pardon.
İyi iyi tamam.
Olur olur. Yeriz yeriz.
Dostum Leopard.
Olur olur. Ha şimdi. Mor.
Oğlum bende mor renk mı var lan?
Bende bu var. Ben bunu vereceğim.
Oğlum ha parçacı doğan mı?
Evet, parçacı doğan mor.
Parçacı yok.
Ha, tamam o zaman atlayalım bu rengi. He.
Mavi yaptık, yeşil yaptık. Turuncu, turuncu.
Ben de dedim anamdan almışım. Onlar topu yiyor.
Al.
Ya da bunu vermeyeyim. Başka bir şey vermeyeyim.
<laughs> Aa, orası. Bir dakika, ben başka seçeceğim.
Dur ben de vereyim. O zaman şu olur mu?
Bakayım. Bu olur.
Ya o dinozor beni bir tane vuracağım şimdi ya.
Ya ben de kahverengi bir şey turuncu dedim ben. Turuncu dedim.
Sen turuncu demedin mi?
Dedim.
Turuncu bir şey versene oğlum.
Tek turuncu bu var anasını satayım. Tek turuncu bu var.
Al.
Oo, Shiba Hun aldım. Güzel güzel. He, şimdi pembe, pembe, pepe, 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 pepe.
Amına koyayım.
He.
Vallahi ben ne bileyim ben de.
Fil. <laughs>
<laughs>
Kapibara verdi.
Olmaz ya.
Tamam ben sana ne vereyim?
Domuz. <laughs>
Bu olur mu? Bana kapibaraya ver.
Olmaz oğlum, olmaz.
Ben de bunu vermiyorum o zaman, sen bana domuz veriyorsun.
Ben de
Al sana fil o zaman. Al sana fil o zaman, hadi bakayım.
Al sana su. Al sana 3.
Su
seviye 1.
Geçmiş olsun dedi.
Aa, ezik hayvanların ismini değiştirip iletişim kurabilirsin. İlif YT geldi.
Geçmiş olsun. Bu nasıl bir isim lan?
Elif YT geldi şu anda, dur. Arkadaşlar video burada kapanmıştır, haberiniz olsun.